Merhaba arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimizde Bayrağımız ve İstiklal Marşı etkinliği yapacağız. Türk bayrağı ve İstiklal Marşı ülkemizin bağımsızlık ve özgürlük sembolleridir. Bayrağımız kırmızı zemin üzerinde beyaz ay ve yıldızdan oluşmaktadır. Kırmızı cesur askerlerimizi ve vatanımızı koruma isteğimizi simgeler. Beyaz ay ve yıldız ise barışı ve temizliği temsil eder. İstiklal Marşı bizim milli marşımızdır. Bu özel marşı yazan kişi Mehmet Akif Ersoy'dur. İstiklal Marşı ülkemizin bağımsızlığını ve kahramanlığını anlatır. Her okunduğunda bizlere bayrağımızı ve vatanımızı sevmemiz gerektiğini hatırlatır. Bayrağımız ve İstiklal Marşı Türkiye'nin birliğini ve beraberliğini simgeler. Onlar bizim kimliğimizin bir parçasıdır ve onlara her zaman saygı göstermeliyiz. İşte biz de bu güzel güne ait bu etkinliğimizi yapacağız arkadaşlar. Bayrağımızı ilk önce boyayacağız, kırmızı zeminle süsleyeceğiz. Daha sonra bu güzel etkinliğimizi boyadıktan sonra sizlerle paylaşacağız ve bu güzel etkinliğimizi defterimize yapıştıracağız. Devamı birazdan sizlerle. Öğrencilerim etkinliklerine başladılar. Hadi bakalım söyleyin. Türk bayrağımızın zemini ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı neyi simgeler?
Temiz.
Evet, vatanımızı koruma isteğini simgeler. Cesur askerlerimizi bize hatırlatır değil mi arkadaşlar? Peki beyaz ay ve yıldız neyi simgeler arkadaşlar?
Barışı ve temiz olmayı.
Aferin, barışı ve temiz olmayı bize simgeler. Peki İstiklal Marşımızın şairi kimdir? Aferin size. Peki bir ülkenin bağımsızlık sembolleri nelerdi Eflin? Eflin, bir ülkenin bağımsızlık sembolleri nelerdi? Hani bugün anlatmıştık ya bağımsızlık sembollerini. Nelerdi? Bayrağımız, marşımız,
Bayrağımız, marşımız,
başkentimiz, para birimimiz.
başkentimiz, para birimi.
Bunlar neydi? Bağımsızlığımızın sembolüydü değil mi arkadaşlar? Evet. Yavaş yavaş her çocuğum güzel güzel etkinliğini yapıyor. Aferin size. Ve birazdan diğer etkinliklerimizi sizinle paylaşacağız. Elini görebilirim sadece. Elini göster. <laughs> Hadi bakalım devam et.
Öğretmenim ben
Dersten sonra. Evet, çocuklarım etkinliğini bitirdi. Ali'cim, eline sağlık. Azra'cığım. Evet, öğrencilerin farklı farklı tekniklerle güzelce bu etkinliğimizi süslediler. Bayrağımız Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşımız. Bakalım kimler neler yapmış Dıldacığım. Bakalım Alaaddin. Üçüncü Alaaddin bitirdi bugün. Mustafa sen bugün bitirdin etkinliğini, aferin sana. Evet. Bakalım kimler başka ne yapmış? Hüseyin. Hadi söyleyin bakalım. İstiklal Marşımızın şairi kimdir? Aminacığım. Duymadım. Aferin Mehmet Akif Ersoy. Amine baktım. Ayla'nınkine baktım. Zeynep'inki. Bakalım başka kimler ne yapmış? Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşımızın şairi değil mi arkadaşlar? Evet, Tuana devam ediyor. Elif'inkine bakalım. Evet. Peki. İstiklal Marşı'nın biz her hafta pazartesi günü sabah okula gelirken ve cuma günü okuldan giderken okuyoruz. Kaç kıtasını okuyoruz? İki kıtasını okuyoruz. Evet. Ve İstiklal Marşı'nı okurken nasıl duruyorduk arkadaşlar? Evet. Saygı duruşunda duruyoruz. Hazır oldu değil mi arkadaşlar? Eflin'in ikinci yapışı. Evet, bazı kızlarım çok süslü. Gülşah ve Eflin gibi böyle kalplerle de yapmışlar. Ömer boyadı. Simay devam ediyor. Ceren biraz farklı bir teknik kullanıyor. Kat kat kartlarla.
Öğretmenim, hayat bilgisi defterimize mi yapıştıracağız?
Bu yüzden kızımın daha bitmedi. Bitecek. Bakayım Barış'cığım. Ne yapacaktık kestikten sonra? Hayır hayır öyle değil Barış. Şöyle yan. Yan yapıştırıyoruz. Yap bakalım.
Ay, şurası ne olacak?
Tamam, onu ayağı, o zaman oraya yapıştıralım dur.
Dur, ben şurayı da...
Dur dur daha yapıştırma, yeterli bu kadar.
Dur.
Düz olsun, bekle. Sen boyamayı tercih ettin. Evet, Burakcan boyamayı tercih etti. Burakcan ama biraz daha özenli boyasan sevinirdim. Evet. Bakalım. Defterine bakmadığım var mı arkadaşlar?